Merhaba saygıdeğer kitap sevdalıları. Bugün George Orwell tarafından yazılan, Celal Üstel tarafından çevrilen, Can Sanak Yayınları tarafından yayımlanan bin dokuz yüz seksen dört kitabının onuncu bölümüyle karşınızdayım. İyi dinlemeler. Not: dışarıdan gelebilecek ve sizi rahatsız edebilecek her türlü ses için şimdiden özür dilerim. Kaldırımda yalpalaya yalpalaya gidiyordu. Ben de bindiriverdim herifçioğluna. Bir kazadır oldu işte. Önüne baksana ulan demesin mi? Ben de koca kaldırımı satın mı aldın deyiverdim. Ulan bana efelenme, beynini dağıtırım deyince ben de sarhoşsun sen dedim. Polis çağırayım da aklın başına gelsin. İster inan ister inanma herif yakamdan tutup öyle bir itti ki az daha otobüsün altında kalıyordum. O zamanlar delikanlıydık icabında. Bir geçilsem bil de yerden yerdi ama. Winston artık iyice çaresizliğe kapılmıştı. Yaşlı adamın belleği tam bir ayrıntı çöplüğüne dönmüştü. Akşama kadar soru sorsa hiçbir şey öğrenemeyecekti. Ama parti tarihi az çok doğru olabilirdi. Hatta tümüyle doğru bile olabilirdi. Son bir kez şansını denedi. Galiba ne demek istediğimi iyi anlatamadım dedi. Söylemek istediğim şu ki çok uzun bir sürede yaşıyorsunuz. Hayatınızın yarısı devrim öncesinde geçmiş. Örneğin bin dokuz yüz yirmi beşte yetişkin bir insandınız. Anımsadığınız kadarıyla söyler misiniz? bin dokuz yüz yirmi beşte hayat şimdikinden daha mı iyiydi yoksa daha mı kötüydü? Seçme şansınız olsaydı o zaman mı yaşamak isterdiniz, şimdi mi? Yaşlı adam dart tahtasına bakarak dalıp gitti. Öncekinden daha yavaş yudumlayarak birasını bitirdi. Birayı içince yumuşamışçasına hoşgörülü, filozofça bir edayla konuşmaya başladı. Ne söylememi istediğini biliyorum dedi. Keşke genç olaydım dememi bekliyorsun benden. Pek çok insan sorulduğunda keşke genç olaydım der. Gençken sağlıklısındır. Gücün kuvvetin yerindedir. Ama benim yaşıma gelmeye gör, hastalıktan başını alamazsın. Ayaklarım başıma dert. Sidik torbam rezalet. Geceleri altı yedi kere çişe kalkıyorum. Hoş, yaşlıların faydaları da yok değil. Bazı sorunlar ortadan kalkıyor. Mesela kadınlarla işin kalmıyor. Muazzam bir şey bu. İnanır mısın? Bir kadınla yatmayalı neredeyse otuz yıl oluyor. Canım da istemedi zaten. Winston artık Winston sırtını pencereye vermişti. Daha fazla soru sormanın anlamı yoktu. Bir bira daha ısmarlayacaktı ki ihtiyar birden kalktı. Ayaklarını sürüye sürüye meyhanenin yan tarafındaki leş gibi kokan helaya yollandı. Fazladan içtiği bira hemen etkisini göstermişti. Winston birkaç dakika boş bardağına bakarak öylece oturdu. Sonra farkında bile olmadan yeniden sokakta buldu kendini. Yirmi yıla kalmaz su yirmi yıla kalmaz şu başı, basit ama müthiş soruyu, devrimden önce hayat şimdikinden daha mı iyiydi sorusunu yanıtlayacak bir tek kişi kalmaz ortalıkta diye geçirdi içinden.
Gerçi bu sorunun yanıtını almak daha şimdiden olanaksızlaşmıştı. O günlerden sağ kalan birkaç kişi de eskiyle yeniyi kıyaslamayı beceremiyordu. Milyonlarca ilgisiz ayrıntı anımsıyorlardı. Bir iş arkadaşıyla yapılmış bir kavga, kayıp bir bisiklet pompasının nasıl arandığı, çok önce ölmüş bir kız kardeşin yüzü, yetmiş yıl önce rüzgarlı bir sabah havaya kalkan toz bulutları, önemli gerçeklerin tekmili birden belleklerden silinmişti. Küçük nesneleri görebilen ama büyük nesneleri göremeyen karıncalara benziyorlardı. Bellekler, bellekler şaşıp kayıtlar çarpıtılınca da partinin yaşam koşullarının iyileştirildiği yolundaki savını kabullenmekten başka çare kalmıyordu. Çünkü bu savın sınanabileceği hiçbir ölçüt yoktu ve hiçbir zaman da olmayacaktı. Dalıp gittiği düşüncelerden birden sıyrıldı. Durup çevreye göz gezdirdi. Daracık bir sokaktaydı. Evlerin arasına sıkışıp kalmış birkaç izbe dükkan göze çarpıyordu. Başının hemen yukarısında bir zamanlar yaldızlı olduğu anlaşılan rengini yitirmiş üç madeni top asılıydı. Bildiği bir yerdi sanki. Tabii, güncesini yazdığı defteri aldığı eskici dükkanının önündeydi. Tepeden tırnağa ürperdi. Defteri satın almakla bile kendini ateşe atmıştı zaten. Sonradan bir daha bu dükkanın yakınından bile geçmeyeceğine ant içmişti. Gel gör ki başka düşüncelere dalar dalmaz ayakları onu gerisin geri buraya getirmişti. Oysa günce tutmaya başlamakla kendini intihardan farksız böylesi güdülere karşı korumaya alacağını ummuştu. Bu arada neredeyse akşamın dokuz olmasına karşın dükkanın hala açık olduğunu fark etti. Kaldırımda dikilip durmaktan daha az kuşku çekeceğini düşünerek dükkandan içeri girdi. Sorulacak olursa jilet aradığını söyleyerek işin içinden sıyrılabilirdi. Dükkan sahibinin yeni yaktığı anlaşılan tavana asılı gaz lambasından baygın ama hoş bir koku yayılıyordu. Altmış yaşlarında, çelimsiz, kamburu çıkmış bir adamdı. Haşmetli bir burnu vardı. Gözleri gözlüğünün kalın camlarının ardında boncuk gibi kalmıştı. Saçı epeyce ağarmış olmasına karşın kaşları çalı gibi ve hala simsiyahtı. Gözlüğü, kibar ve nazik tavırları, eprimiş siyah kadife ceketi ona entelektüel bir hava veriyor, bir edebiyatçı ya da müzisyen olduğu izlenimini uyandırıyordu. Alçak perdeden yumuşak bir sesle konuşuyordu. Şivesi proleterlerin çoğu kadar bozuk değildi. "Sizi kaldırımda görür görmez tanıdım," dedi hemen. "Siz o genç hanımın hat, hatıra defterini alan beysiniz. Harikulade bir kağıdı var. Bir zamanlar kayma kağıt dedikleri cinsten. Ah ah, bel, belki elli yıldır öyle bir kağıt yapmıyorlar azizim." Gözlüğünün üzerinden Winston'a baktı. "Sizin için ne yapabilirim? Yoksa sadece bir göz atmak mı, göz atmak mı istediniz?" "Winston, buradan geçiyordum," dedi alçak sesle. "Öylesine uğradım. Bir şey alacak değilim."
Doğrusu sevindim dedi adam, yumuşacık ellerini özür dilercesine açarak. Çünkü elimde size göre bir şey yok. Görüyorsunuz işte, dükkan tam takır. Aramızda kalsın ama bu antika işi sonuna geldi. Alıcı da kalmadı, satacak mal da. Ne mobilya, ne porselen, ne kristal. Hiçbir şey kalmadı. Maden işlerinin çoğu da eritildi tabii. Pirinç Şam'dan görmeyeli yıllar oldu diyebilirim. Aslında ufacık dükkan tıka basa doluydu ama değerli sayılabilecek ama değerli sayılabilecek hemen hiçbir şey yoktu. Duvar diplerine çepeçevre tozlu resim çerçeveleri istif edilmiş olduğu için ileride neredeyse adım atacak yer kalmamıştı. Vitrinde, tepsilerin içinde cıvatalar ve somunlar, eskimiş keskiler, bıçağı kırılmış çakılar, doğru dürüst çalışmayan kirli paslı saatler ve daha bir sürü ıvır zıvır göze çarpıyordu. Ancak köşedeki küçük bir masanın üstünde aralarında ilginç bir şeyler bulunabileceği izlenimi uyandıran irili ufaklı nesneler bu duruyordu. Mineli enfiye kutuları, akik taşından broşlar falan. Winston masaya yaklaştığında gaz lambasının ışığında belli belirsiz parıldayan, yuvarlak, pürüzsüz bir nesne çarptı gözüne. Uzanıp aldı. Bir yanı kıvrık, bir yanı yassı, neredeyse yarım küre biçiminde irice bir cam parçasını andıran bir şeydi bu. Renginde ve dokusunda dalgalı bir yumuşaklık vardı. Tam ortasında eğik yüzeyin büyülttüğü bir gül ya da deniz lalesini anıştıran tuhaf, pembe, sarmal bir nesne görünüyordu. Winston büyülenmişçesine "Nedir bu?" diye sordu. "Buna mercan diyorlar efendim," diye yanıtladı yaşlı adam. "Hint okyanusundan geliyor sanırım. Camın içine yerleştirirlermiş. En az yüz yıllık olmalı. Aslında daha da eski gibi görünüyor." "Çok güzel bir şey," dedi Winston. "Evet, harikulade," dedi yaşlı adam övgüyle. "Bugünlerde bunu anlayacak pek fazla insan kalmadı." Öksürdü. "Ola ki almak isterseniz size dört dolara veririm. Böyle bir parçanın sekiz sterlin ettiği günleri hatırlıyorum. Sekiz sterlin de ne ederdi şimdi çıkaramıyorum ama çok paraydı. Bugün pek nadir bulundukları halde gerçek antika parçalar kimin umurunda ki?" Winston hemen dört doları verdi. Gözüne alamadığı parçayı cebine attı. Ona çekici gelen, güzelliğinden çok, şimdikinden çok farklı bir çağa ait olduğu izlenimini uyandırmasıydı. Bu yumuşak, dalgalı cam nesne, daha önce gördüklerinin hiçbirine benzemiyordu. Gerçi Winston bir zamanlar kağıt ağırlığı olarak kullanılmış olabileceğini kestirebiliyordu. Ama artık hiçbir işe yaramaması onu bir kat daha çekici kılıyordu. Çok ağırdı ama bereket cebinde şişkinlik yapmıyordu. Bir parti üyesinin böyle bir nesneyi bulundurması biraz tuhaftı. Dahası başına iş açabilirdi. Eski, o yüzden de güzel olan her şey belli belirsiz olsa belli belirsiz de olsa kuşku çekiyordu. Dört doları cebine attıktan sonra yaşlı adamın neşesi bayağı yerine gelmişti.
Belli ki aslında üç, hatta iki dolara bile razıydı. "Yukarıda bir oda daha var. Belki bir göz atmak istersiniz," dedi. "Gerçi pek fazla bir şey yok. Birkaç parça bir şey işte. Yukarı çıkacaksak lambayı yakayım." Başka bir lambayı yakıp iki büklüm öne düştü. Dik ve aşınmış merdivenleri ağır ağır çıkıp dar bir koridordan geçti. Sokağa değil de bir taş avluya ve bacalar orman, ormanına bakan bir odaya girdiler. Winston içerisinin bir oturma odası gibi döşenmiş olduğunu fark etti. Yere ince uzun bir halı serilmişti. Duvarda birkaç resim vardı. Şöminenin önüne kirli bir kanepe yerleştirilmişti. Şömine rafının üstünde cam kapaklı, kadranı on iki rakamlı eski model bir saatin tıkırtıları duyuluyordu. Pencerenin altında odanın neredeyse dörtte birini kaplayan kocaman bir karyola vardı. Şiltesi hala üstündeydi. Yaşlı adam Handis'e özür dilercesine, "Karım ölünceye kadar burada yaşadık," dedi. "Eşyaları yavaş yavaş satıyorum. Mesela şu maun karyola harikulade bir parça. Bir de tahta kurularından temizlenirse. Ama biraz kaba bulabilirsiniz tabii." Odanın tümünü aydınlatsın diye lambayı havaya kaldırmıştı. Belki şaşırtıcıydı ama loş ışıkta içerisi son derece çekici görünüyordu. Winston'ın aklından bir düşünce geçti. Tehlikeyi göze alırsa odayı haftada birkaç ke- birkaç dolara rahatlıkla kiralayabilirdi. Akla düşer düşmez kovulması gereken çılgınca, umutsuz bir düşünceydi bu. Ama o da onu bir tür nostaljiye, eski zaman anılarına sürüklemişti. Böyle bir odada çaydanlık kaynaya dursun, şöminenin karşısındaki kanepede ayaklarını uzatıp oturmak hiç de yabancısı olmadığı bir şey gibi gelmişti. Bir başına, tümüyle güvende, ne bir gözetleyen, ne buyurgan bir duyuru, ne çaydanlığın fokurtusu ve saatin dostça tiktakları dışında ne bir ses ne bir nefes. "Telegram yok," diye mırıldanmaktan alamadı kendini. "Ya evet," dedi yaşlı adam. "Hiç olmadı. Çok pahalı. Hiç gerek de duymadım galiba. Köşede duran şu açılır kapanır masaya ne dersiniz? Ama kanatlarını açacaksanız menteşelerini yenilemeniz gerekir." Bu arada Winston çoktan öbür köşedeki küçük kitaplığa yönelmişti. Kitaplıkta kitaptan başka her şey vardı. Kitap aramaları her yerde olduğu gibi proleter mahallelerinde de büyük bir titizlikle gerçekleştirilmiş, ele geçirilen tüm kitaplar yok edilmişti. Yok edilmişti. Okyanusya'nın herhangi bir yerinde bin dokuz yüz altmıştan önce basılmış bir kitap bulmak hemen hemen olanaksızdı. Yaşlı adam lamba hala elinde, şöminenin öbür yanında, karyolanın tam karşısındaki duvara asılı gül ağacı çerçeveli bir resmin önünde duruyordu. "Bakın, eski baskılara merakınız varsa," diyecek oldu nezaketten kırılırcasına. Winston resmin karşısına geçip inceledi. Dikdörtgen pencereleri olan, önünde küçük bir kule bulunan oval bir binanın betimlendiği bir metal baskıydı. Binanın yanından bir parmaklık dolanıyor, arkada da heykele benzer bir şey görünüyordu. Winston bir süre baktı. Heykeli pek anımsamıyordu ama bina hiç yabancı gelmemişti. Yaşlı adam, "Çerçeve duvara rapt edilmiştir," dedi. "Ama isterseniz hemen çıkarabilirim."
Winston sonunda, "Bu binayı biliyorum," dedi. "Şimdi harabe halinde. Adalet Sarayı'nın bulunduğu caddenin orta yerinde." "Haklısınız, adliyenin karşısında. Bombalanmıştı. Hangi yıldı? Çok yıl oldu. O zamanlar kiliseydi. Saint Clement Kilisesi'ydi adı." Saçma bir şey söyleyeceğinin farkındaymışçasına özür dilercesine gülümseyerek ekledi. "Portakal var, limon var diye çalar çanları Saint Clement'in." "O da ne?" dedi Winston. "Küçükken söylediğimiz çocuk şarkılarından biri işte. Portakal var, limon var diye çalar çanları Saint Clement. Saint Clement'in. Devamı nasıldı hatırlamıyorum. Ama sonu aklımda. Al şu mumu, doğru yatağına, yoksa yersin baltayı kafana. Bir tür dans da denebilir. Altından geçmen için kollarını kaldırırlar. Tam yoksa yersin baltayı kafana derken de derken de kollarını indirip seni yakalarlardı. Şarkı boyunca kilise adları sıralanırdı. Londra'da ne kadar kilise varsa belli başlıları tabii. Winston kilisenin hangi yüzyıla ait olduğunu çıkarmaya çalıştı. Londra'daki binaların hangi yüzyılda yapıldığını anlamak hiç de kolay değildi. Büyük ve göz alıcı tüm binaların, hele görünüşleri de yeniyse, devrimden sonra yapıldığını ileri sürüyorlar, daha eski oldukları çok belli olan binaları ise Orta Çağ dedikleri karanlık bir döneme yakıştırıyorlardı. Kapitalizmin egemenliği altında geçen çağlarda değerli hiçbir şey yapılmadığı söyleniyordu. İnsan tarihi kitaplardan öğrenemediği gibi mimariden de öğrenemiyordu. Heykeller, yazıtlar, anıtlar, sokak adları, geçmişe ışık tutabilecek her şey sistemli bir biçimde değiştirilmişti. "Eskiden kilise olduğunu bilmiyordum," dedi yaşlı adam. "Aslına bakarsanız böyle çok kilise var," dedi. "Ama artık başka amaçlarla kullanılıyorlar." Hay Allah, nasıldı şu şarkının devamı? Hah tamam, hatırladım işte. Portakal var, limon var diye çalar çanları Saint Clement'in. Nerede benim üç çeyreğim diye çalar çanları Saint Martin'in. Evet evet, galiba böyleydi. Çeyrek dedikleri küçük bir bakır paraydı. Bir sent gibi bir şey. Saint Martin neredeydi peki, dedi Winston. Saint Martin mi? Nerede olacak? Olduğu yerde duruyor. Zafer Meydanı'nda. Resim galerisinin hemen yanında. Hani girişinde üçgen bir alınlığı ile koca koca sütunları, bir sürü merdiveni olan bina var ya, o işte. Winston binayı çok iyi biliyordu. Çeşitli propaganda propaganda sergilerinin açıldığı, tepkili bombalar ve yüzen kalelerin modellerinin, balmumundan yapılmış heykellerle düşmanın gaddarlıklarını betimleyen sahnelerin sergilendiği bir müzeydi. Eskiden kırların Saint Martin'i derlerdi diye ekledi yaşlı adam. Gerçi oralarda kır mır görmedim ama. Winston resmi almadı. Bu resmi almak kağıt ağırlığında, kağıt ağırlığını almaktan da uygunsuz olacaktı. Üstelik çerçevesinden çıkarmadan eve kadar taşımak da olanaksızdı. Yaşlı adamla çene çalarak dükkanın içinde biraz daha dolandı. Sohbet sırasında adamın adının vitrine yazdığı gibi Wilkes değil, Charrington olduğunu öğrendi. Bay Charrington, anlattıklarına bakılırsa altmış üç yaşında bir duldu ve otuz yıldır bu dükkanı işletiyordu.
Bunca zamandır hep vitrindeki adı değiştirmeye niyetlenmiş ama bir türlü eli değmemişti işte. İhtiyarın yarım yamalak anımsadığı çocuk şarkısı sohbet boyunca Winston'ın kafasında dolandı durdu. Portakal var, limon var diye çalar çanları Saint Clement'in. Nerede benim üç çeyreğim diye çalar çanları Saint Martin'in. Tuhaftı ama şarkıyı kendi kendinize söylerken çanların sesini yitip gitmiş olsa da bir yerlerde başka bir görünüme bürünmüş ve unutulmuş olarak hala var olan Londra'nın çanlarının sesini duyar gibi oluyordunuz. Winston, kiliselerin çan kulelerinin karaltıları arasında birbiri ardı sıra yükselen çan seslerini duyar gibiydi. Oysa anımsadığı kadarıyla hayatında hiç çan sesi duymamıştı. Dışarı çıkmadan sokağa kolaçan ettiğini Bay Charles Dışarı çıkmadan sokağı kolaçan ettiğini Bay Charrington'ın görmesini istemediği için yaşlı adamın elinden kurtulup kendini hemen merdivenden alt kata attı. Aslında bir ay gibi uygun bir aradan sonra dükkana yeniden uğrama tehlikesini göze almaya çoktan karar vermişti bile. Gerçi merkezi bir akşam kırmaktan daha tehlikeli değildi belki de. Asıl enayiliği günceyi aldıktan sonra buraya yeniden gelmekle yapmıştı. Hem de dükkan sahibinin güvenilir biri olup olmadığını öğrenmeden. Ama neylersin işte. Evet, kararını vermişti. Buraya yeniden gelecekti. O güzelim işe yaramaz şeylerden alacaktı yine. Saint Clement Kilisesi gravürünü alacak, çerçevesinden çıkarıp ceketinin altına gizleyerek eve götürecekti. Bir yolunu bulup şarkının geri kalan sözlerini Bay Charrington'dan öğrenecekti. Üst kattaki odayı kiralamak gibi çılgınca bir düşünce bile aklından bir kez daha geçti. Kısacık bir süre içinde olsa aşka gelince dikkati dağıldı ve dışarıya kolaçan etmeden kendini sokağa attı. Dahası çocuk şarkısını o anda uydurduğu bir ezgiyle mırıldanmaya başlamıştı. Portakal var, limon var diye çalar çanları Saint Clement'in. Nerede benim üç çeyreğim diye çalar. Birden yüreği ağzına geldi. Aklı başından gitti. Karşıdan mavi tulumlu biri geliyordu. Aralarında on metre var yoktu. Korumacı dairesinde çalışan siyah saçlı kızdı gelen. Ortalık aydınlık olmamasına karşın Winston onu kolayca tanımıştı. Kız Winston'la göz göze geldi. Ama onu hiç görmemiş gibi geçip gitti. Winston birkaç saniye kadar hiç kımıldamadan öylece, öylece kaldı. Sonra sağa döndü. Yanlış yöne gittiğinin farkına varmadan ağır ağır uzaklaştı. Hiç değilse bir sorun çözülmüştü. Artık kızın kendisini sürekli gözetlediğinden kuşkusu kalmamıştı. Genç kızın parti üyelerinin yaşadığı yerlerden kilometrelerce uzaklarda aynı akşam ve aynı karanlık arka sokakta dolaşıyor olması asla bir rastlantı olamayacağına göre onu buraya kadar izlemiş olmalıydı. Rastlantının böylesi mümkün değildi. Gerçekten de düşünce polisinin bir ajanı mı yoksa yalnızca meraklı bir amatör casus mu olduğu pek önemli değildi. Onun meyhaneye girdiğini de görmüş olsa gerekti. Winston güçlükle yürüyordu. Cebindeki iri cam parçası her adım atışında bacağına çarpıyor, cebinden çıkarıp atmak geçiyordu içinden. En fecisi de midesine saplanan sancıydı. Bir ara kendine hemen bir helaya atmazsa ölecekmiş gibisinden bir duyguya kapıldı. Ne ki?
Böyle bir mahallede umumi helal bulmak olanaksızdı. Sonunda midesindeki spazm geçti, ardından bir, ardında bir buruntu kaldı. Bir çıkmaz sokaktaydı. Durdu, ne yapması gerektiğini düşünerek kısa bir süre bekledi. Sonra dönüp gerisin geri yürümeye başladı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.